Sağanak yağmur ve beraberinde getirdiği heyelan Karadeniz'i birbirine kattı. Ordu selle boğuşuyor. Acı haber İkizce ilçesinden geldi. Bayram Sekmen adlı vatandaş fındık bahçesinde bulunduğu sırada heyelan yaşandı. Sekmen toprak altında kaldı. Yakınlarının haber vermesi üzerine bölgeye İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri geldi. Yapılan çalışma sonrasında Sekmen'in cansız bedeni toprak altından çıkarıldı.
Ya seyyidel evveline vel.
Ünye Çaybaşı Karayolu'nun 10. kilometresinde de toprak kaydı. Seyir halindeki araçlar faciadan son anda kurtuldu. İkizce ve Çaybaşı ilçelerinde ise 53 ev tedbir amacıyla boşaltıldı.
Alınması gereken tedbirler neyse bunu sahada tüm birimlerimizle birlikte inşallah alıyor olacağız. Bugün tespitlerimizi yapacağız.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da Ordu'ya gitti, incelemelerde bulundu.
Binaları, yolları, hasar gören tüm inşaatları, tespitlerini inşallah bir hafta içerisinde tamamlayıp 2 ay içerisinde de hızlı bir şekilde başkanım bunların inşaatını bitirecek.
Sel suyu önüne kattığını sürükledi. Rize'de etkili olan yağış Pazar, Ardeşen, Çamlıhemşin ve Fındıklı ilçelerinde su baskınlarına neden oldu. Bu görüntüler de Irmak köyünden. Cami imamının kaldığı lojman çevresinde heyelan oldu. Cami imamı eşi ve çocuğuyla evi son anda terk etti.
Cami tarafından bir sel koptuğunu görünce ben camdan, dolayısıyla çok tedirgin olduk. Komşu aradık. Komşu arabasıyla geldi, bizi aldı.
Evin oturma salonu ve mutfak kısmı çöktü. Koltuk takımları, buzdolabı ve mutfak eşyaları dereye sürüklendi. Evin geri kalan kısmı da heyelan tehdidi altında. Köyde toplam 20 ev tedbir amacıyla boşaltıldı.
Yukarıda yeni kazılmış yer vardı. Yukarıdan ora çamur hep aşağı indi. Evin içine falan hep doluştu su.